Sevgili gençler, Afyonkarahisar Eğitime Destek Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz İyilik Hareketi projemizin ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hani bazen gönül dostlarınızla oturursunuz, sohbet döner dolaşır memleket meselelerine gelir ya, bir anda etrafınızdaki insanların birçoğunun ne olacak bu memleketin hali, gençlik nereye gidiyor, nasıl bir nesil yetişiyor, yarın bunlar nasıl sorumluluk alacaklar, milli ve manevi değerlerimizi kaybediyoruz. Nerede saygı, sevgi, vefa? Aileler bitiyor, eşlerin birbirine saygısı kalmadı, boşanma oranları artıyor vesaire vesaire. Örnekler uzar gider. Can alıcı soru şu: peki bunların hepsi doğru, fakat sen neredesin kardeşim? İşte İyilik Hareketi Projesi bütün bunlar olurken ben de bir şeyler yapmalıyım. Ben de sahada olmalıyım. Gençlerin duygu dünyalarına dokunmalıyım. Kalplerine ve gönüllerine girmeliyim diyerek yola çıkan insanların projesidir. Nuri Pakdil'in ifadesiyle kalbinden tutmadığımız bir gençliğin avuçlarımızın arasından kayıp gideceğini idrak eden insanların projesidir.
Eğitimle ilgili konuların hayata tatbik edilmesi, daha doğrusu ete kemiğe bürünmesi gerektiği konusu açılınca bu konuda Sayın Valimiz bir fikir öncülüğü de yapmıştı. Demişti ki bunun için bir dernek kuralım, sahaya inelim ve bir şeyler yapalım diye. Bunun neticesinde de Afyonkarahisar Eğitime Destek Derneği kuruldu ve bugüne kadar da faaliyetlerimize devam ettik. Pandemi olması sebebiyle belki çok hareketli bir faaliyetimiz olmadı ama buna rağmen bir iyilik hareketi projesi başlattık. Ve bugün de inşallah o hareketin sonucu olarak çocuklarımıza vereceğimiz ödüllerle bu konuyu noktalayacağız. Ben samimi bir şey söylemek istiyorum. Ben öğretmen değilim. Afyon İmam Hatip Lisesi'nden 83 yılında mezun oldum. 30 yılım emniyet teşkilatına geçti. Binlerce olay gördüm. Yani belki de 500 yasasam göremeyeceğim olay sayısını emniyet teşkilatına gördüm. Ama şunu hep söyledim, analiz yapmayı da severim. Olayları gördüğümüzde diyorum ki biz neticiyiz, neticeyle uğraşıyoruz. Bunun gerçek çözümü, gerçekten hani çözüm bulmak istiyorsak bunun eğitim olduğunu ve bunun ana aktöründe öğretmenler olduğunu, hocalarımız olduğunu inanın her defasında söyledim.
Yöneticilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler.
Hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime başlarken hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Tabii ödül töreni olduğu için çok fazla uzun konuşmak iyi olmaz diye düşünüyorum ama birkaç hususun altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum. AKED-DER yani Afyonkarahisar Eğitime Destek Derneği aslında İmam Hatip okullarımızın desteklenmesi, onlarla iyi ilişkiler kurulması, ihtiyaçlarının giderilmesi ve daha nitelikli, daha kaliteli hale getirilmesi amacıyla kurulmuş olan bir dernek. Malumunuz İmam Hatip okullarımızın ta tarihte kuruluşundan beri sürekli topluma yönelik bir yüzü vardır, yüzü olmuştur. O da gerek hem mesleğe insan yetiştirme kaynaklı olmasından hem de biraz daha halkın içerisindeki vatandaşlarımızın, Anadolu insanının daha fazla tercih etmesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Duygulandım ve bir mutluluk girdi içime. Ben de bir İmam Hatip mezunu olarak İmam Hatipli talebelerin burada olduğunu öğrenince ayrı bir mutlu oldum. Hepinizi kalpten, yürekten selamlıyorum. Bu iyilik hareketine katıldığınız için de tebrik ediyorum. Belediye olarak da eğitim ve gençlik deyince hakikaten gerek Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, gerek sendikamızın, gerek diğer STK'ların getirdiği bütün projelerin yanında yer aldık, var gücümüzle de destekledik. Hatta bugün halihazırda bir sınavımız var. Kitap okuma yarışmamız, bütün desteğimizi verdiğimiz 3000'e yakın kardeşimiz bugün yarışıyor. 16 Temmuz'da da inşallah size güzel bir ödül merasimi yapacağız. İçinde sürprizler olan. Biz Temmuz ayıyla Ekim ayı arasında inşallah 4 aylık bir yaz etkinlikleri planladık belediye olarak. Gerek Zafer Meydanımızda, gerek Karayolları, Masal Parkı, işte Veysel parklarımızda hem çocuklarımız için hem gençlerimiz için 4 ay boyunca hemen hemen her hafta sonu bir etkinliğimiz olacak.
Bu törene de bizi göndermişler zaten öyle. Ama Sayın Valimizin çok selamı, muhabbeti, en kalbi duygularla sevincini iletmemi istemişti. İl dışında olduğu için de normalde bugünkü tarihi de bu saati de Sayın Valimiz belirlemişti. Canı gönülden katılmak istiyordu ama başka görevler, daha önce bir ilimizin görevleri çıkınca da mecburen program değişikliği olabiliyor. Ama böylesine güzel bir etkinliğe de bu vesileyle katıldığım için de ben çok mutluyum. Onu da belirtmek isterim. Tabii bu sürecin ilk günden itibaren Afyonkarahisar'da Vali olarak başladığımız süreçte Eylül ayında yapmış olduğumuz toplantılar zincirinde bu derneğin kurulması gündeme geldiğinde bunun da hem doğum sancısını hem keyfini hem de güzelliğini beraberce arkadaşlarımızla yaşadık. Tabii Mustafa Oruç Başkan, Ahmet Hocam'la beraber çok sık teşviki mesaide bulunduk. Yönetim adına, tüm gönüldaşlar adına.